Evet arkadaşlar, bugün pazartesi, salı, çarşamba bugün. Çarşamba akşamı ne yapalım dedik. Yapacak bir şey yok. Hava da zaten buz gibi, yağmur yağıyor. O yüzden karar verdik. Nigar cadısıyla ve Asko Bey ile World of the Jumping Wendy'ye gitmeye. İşte bu tutturdu. Baba bir gidelim bir gidelim diye. Biz de dedik gidelim. Bu da dedi yok oraya gidelim, yok buraya gidelim. Gidelim bakalım ne olacak. Aşağıdaki kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sonra videoların hepsi internette yayınlanacak. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi World of the Jumper'a giderken biraz karnımız acıktı. O yüzden enerji harcayacağımız için dedik ki ilk önce bir yemek yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Ne yiyeceksin? Max Mat Menu Chicken Burger. Var ne yiyeceksin kız? Evet, biraz önce yemeklerimizi sipariş ettik. Gelmelerini bekliyoruz. Ne yiyeceksin? Ben de hamburger yiyeceğim. Siz ne yiyeceksiniz?
Max Smart Menu.
Sen? Max Smart Menu. Ondan sonra ne yapacağız?
Şeye gideceğiz. Oyun parkı. Oyun parkı.
Saçı kestir. Yemeklerimiz geldi böyle. Birazdan yiyip tekrar sizlere dönüyoruz. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Dondurmamızı da aldık.
Evet.
Yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, World of Jumpers'a geldik. Şimdi böyle devam ediyoruz. İleride. Buyurunuz, alayım sizi. İşte şurası komple dış görünümü. World of Jumper'ın ta arkaya kadar gidiyor. Eğlence parkı diye anabiliriz de onu. Burada da girişi.
Selam.
Şimdi birazdan içeri giriyoruz.
Arkadaşlar, babamı takip etmeyi ve like atmayı unutmayın.
Evet, takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, World of Jumper'a geldik. Şöyle biraz göstereyim size. Şimdi kıyafetlerimizi soyunmak için ve özel çoraplarımızı giyinmek için kabinlere gidiyoruz. Böyle çorapları bir takdir et. İşte bunlar özel jumping çorapları, ayağımız minderde kaymasın diye. Evet. En iyisi biz arka tarafa gardıroplara gidelim. Sen geliyor musun? Buyur öne.
Evet. İşte burası var ya, mükemmel bir yer. Mükemmel. Burada bir yerde kıyafetlerimizi bırakabiliriz. Evet, birazdan tekrar size dönüyorum. Görüşmek üzere. Evet, içeriye girmeden önce ilk önce bir sigorta gibi bir video izlememiz lazım. İşte tanıtım videosu, içeride ne yapmamız ne yapmamamız gerektiğini anlatıyor bize. Evet. Evet. Burada ailece videoyu izliyoruz. İlk zıplama yerimize geldik. Bizim küçük Nigar cadısı zıplama. Aa, şöyle. Evet, burada bir tane basketbol oyunumuz var. <laughs> Da atamadım. Bir dene bakalım. Atmayı dene. Niye sen almıyorsun ya? Tut o zaman, sen çek. Ben atayım. Bana fırlat lan. Sana göstereyim nasıl atarsın.
Vay vay vay, kocişime bak. Nigar cadısı. Oo, bravo.
Aşağı aşağı. Tamam kalk. Geç. Bak böyle hop. Geç zıplayıver.
Evet arkadaşlar, öyle bir şey var burada zıplamaya. Aha, bizimkiler şimdi zıplayacak birazdan. Ne oluyor be? Ayaklarını çekmesin. Oo, bravo.
Ha şimdi oradan çık. Nerede?
Evet, bizimkileri böyle bayağı bir güzel eğleniyor arkadaşlar. Bizi seven, destekleyen lütfen takip etsin, takipte kalın. Sizi seviyoruz. <laughs> Ay adam gitti resmen. İyice battın, iyice battın. Evet Nigar Cadısı. Hoppa. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Nigar Cadısı kaldı burada, çıkamıyor. Babası onu birazdan kurtaracak. Wow, yüzüyor, resmen yüzüyor. Evet, babası kurtarıcısı. Evet.
Karaya vurmuş balina çıkamıyor.
Evet, ha gayret, ha gayret. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda bizimkileri böyle bir oyun oynuyor. Bakalım hangisi kazanacak bu oyunda? <laughs> Evet, Nigar Cadısı babayı biraz düşürmüş gibi oldu. Derken hadi Nigar. <laughs> Oy gitti gitti. Evet. Nigar cadısı geri kaçtı. Nine. Yok. <laughs> Kendi düştü ya. <laughs> Ay kıyamam. Yok ben almayayım canım. Evet şimdi Asko. Benim canım oğlum. <laughs> Gözünü mü acıttın? Kıyamam. Acıttın mı? Gözünü mü acıttın? Aha bana attınız be. <laughs> Asko attı babası düştü gol oldu ya. <laughs> Bana
Ne yapacağım? Hazır mısın? Dur. Buraya, buraya, buraya. Alo. Tamam çekil.
Sen gideceydin oradan çekilsin onu.
Asko dönmüyor. Ya.
<laughs> Hah, düştü. Ne yaptı kendi? Hı? Nigar. Asko şimdi oradaki butona basınca burası yeşil ışıllayınca bastırayım, sen çekilin, tamam? 13. Nigar bin. Çekil.
Tamam, diğerine geç, diğerine geç. Dönüyor ha. Dikkatli geç. Senden daha iyi geçti Tırtıl. Tırtıl Asko. Tamam, şimdi ben de sıra. Bak göstereyim sana. Vay vay vay. Sen de Tırtıl. Koş koş hadi. Evet evet evet, bravo.
Evet, bu kadar eğlenceden sonra biraz bir kadeh bir şey içelim. Hem?
Bayağı bir yorucu.
Evet. Neymiş?
Neymiş? Yorucu günmüş. Hala devam ediyor. Yorucu gün ama bayağı bir eğlenceli gün arkadaşlar.
Evet, çorap değişimine yine geldik. Geliyorsunuz mu lan?
O zaman şimdi Bahar Hanım'da sıra. Durun bakalım, Bahar Hanım'ın hazırlanıyor. Kolları sıvıyor. Yüzüğü çıkarıyor. Ve girişiyor. Ne kadar vurdu? 376. Evet. Sen hakkını yedin. Aha, şimdi daha çok vurdun bak. 424. Bak böyle vur böyle. Tam buranla buranla. Tamam. Aha, tokat daha hızlıydı. Senin sıran bitti.
Dışarı çıktık artıkının. Hepsi yorgun. Aa da böyle.
Evet, bayağı bir yorucu gündü ama harikaydı.
Evet. Biraz böyle yapalım. Evet, gezdik, tozduk, yorulduk, yedik, içtik. Şimdi eve toplanıyoruz. Bugün de böyleydi. Yani bizi ailece
Bizi sevenler desteklesin lütfen, takipte kalın. Videoların devamı gelecek. Seviyorum.
takipte kalın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar diliyoruz.
Bye bye.
Bay bay.